Değerli Osmaniyeliler, son zamanlarda Covid-19 vakaları çok ciddi sayılara ulaşmış durumda. Özellikle Osmaniye ve Kadirli'de nüfusa oranla korkutucu sayılara gelmiş durumda. Bu yüzden lütfen daha dikkatli olalım. Etrafımızı da bu konuda uyaralım. Hem kendimizi hem de sevdiklerimizi korumak için tedbirlere sıkı sıkıya uyalım. Bunu yapmak elimizde. Kontrollü sosyal hayata girmiş olmak demek tamamen rahat yaşamak anlamına gelmiyor. Bu yüzden girmiş olduğumuz riskli durumdan kurtulmak için çok daha dikkatli olmalı, kalabalık yerlerden de uzak durmalıyız. Eğer mecbursak çift maske takarak ve insanlarla aramıza mesafeyi uzatarak konuşmalıyız. Çünkü bu mutant virüsün yayılımı çok daha hızlı. Bu yüzden tedbirleri de sıkılaştırmalıyız. Kontrollü sosyal hayata ancak bu şekilde girebiliriz.